O andan itibaren ben hem ilk zaten 10 dakika içinde ilk video atanlardanım Twitter'a. Twitter'dan Hatay yıkıldı, lütfen yardım edin de karanlık bir video attım. Sadece sesler geliyordu. Ondan sonrasında da yine yazmaya çalıştım. Hani konum verip bakın burada çok binalar yıkıldı, yardım edin. Biz bir de sıkıştık. Binalar yani sokağı kapattı iki taraftan. Diğer tarafa da çıkamıyorduk. Sadece kendi sokağımızın alanda kaldık ve sürekli zaten artçılar devam ediyor. Ben bir taraftan hani hem haber vermek istiyorum, işte bu çalıştığım ajansları arıyorum ve bilgisayarlarımı korumaya çalışıyordum. Ben en çok mesela onda da çok zorlanıyordum. Çadırda bırakamıyorsunuz, hırsızlık var, konteyner yok, kilitleyebileceğiniz bir yok da yani kaplumbağa gibi her yere alet edevatını götürmek zorunda kalıyorsunuz. Yani böyle bir şey oldu, süreç oldu. O dönem biz Gazeteciler Cemiyeti ziyaret ettiğinde de onlara da söylüyorduk. Hani bir basın konteyneri istedik. Yani sadece benim için de değil. Dışarıdan buraya gelen basından arkadaşlar oluyordu. Biz hep beraber aynı zorluğu yaşıyorduk. Biz hep beraber haberi nerede yazacağımızı düşünüyorduk. Elektrik gidiyordu. Elektrik gittiği zaman ne yapacak? Power banklerle hani toparlamaya çalışıyorduk yani. Hani o günden bugüne baktığımızda hakikaten hem bir depremzede olarak hem bir gazeteci olarak en zorlu süreç o süreçmiş. Onu bir şekilde atlattık. Bize bir yaşam alanı da kurmaya çalışıyoruz. Çünkü her insan gibi burada çamaşır ihtiyacım var, banyo ihtiyacım var. Keza yemek ihtiyacı var. Biz işte yemeğimizi tüpün üstünde yapıyoruz yani. Şu an bir aşevi yok, bir yemek veren bir yer yok yani. Ben hem bütün o günlük ihtiyaçları karşıladığım gibi bu sorumlulukların yanında bir de tabii ki haber şeyi var, sorumluluğu var.